Selamünaleyküm. Bebek yeleği yapıyorum. Bakın böyle boyundan başlanıyor. Robalı aşağıya doğru iniyor. Kollar yaparsanız hırka olur. Yapmazsanız yelek olur. Arkadaşımın torunu olacak. Ben de işte ona bir yelek yapmak istedim. Gördüğünüz gibi çok kolay bir model. Bu tek tığla kenarlara bant yaptım. Köşe dönmeyi gösterdim. Eğer isterseniz YouTube kanalımdan ayrıntılı olarak bu köşe dönmelere bakabilirsiniz. Bu köşe dönmeler önemli çünkü battaniyelerde de kullanılıyor, hırkalarda, yeleklerde. Bunu ayrıntılı olarak söylediğim gibi YouTube kanalından bakın. Burada da evet gösteriyorum ama biraz hızlı olduğu için çok da iyi görünmüyor. Kanalıma gelmişken abone olmayı unutmayın. Bu arada yorumlarınızı destekler olarak, hiç olmazsa bir kalp olarak bekliyorum. Bu şekilde köşeleri görmüş olursunuz. Siz de yelek, battaniye, hırka yaparsanız tığla, kenarına da böyle lastik yapmak isterseniz köşeleri bu şekilde yapabilirsiniz. Bu videoyu anneanne, babaanne olacak arkadaşlarınıza gönderin. Köşeyi de bitirdik. Bir de cep kapağı yaptık. Yeleğimizi süsledik. Ve hepinize iyi günler diliyoruz.